Efendim tekrar merhabalar. Reklamların ardından programımız hız kesmeden kaldığı yerden devam ediyor. Bugün konuğumuz Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan Doçent Doktor İsmail Karagöz hocamız. Hocamızın ilminden istifade etmeye devam ediyoruz inşallah. Kaldığımız yerden devam edelim. Muhterem hocam, malumunuz ülkemizde zekat genelde Ramazan ayı yaklaşırken veya Ramazan içerisinde verilir. Buna mukabil izleyicimiz şöyle bir sual göndermiş. bin dokuz yüz doksan sekiz doksan dokuz yıllarında vermediğim altın zekatımı şimdi vermek için hangi yıla göre hesap yapmalıyım demiş.
Fark etmez ki. Yani siz e, koyunlarınız varsa kırk koyunda bir koyun vereceksiniz.
Evet.
Gümüşünüz varsa işte nisap miktarına ulaşınca kırkta birini vereceksiniz. Altınınız varsa nisap miktarına ulaşınca kırk birini, kırk, kırkta birini vereceksiniz. Şimdi altının nisabı seksen virgül on sekiz gram. seksen gram diyelim.
Evet.
kırkta biri ne yapar? iki gram yapar. Siz iki gram zekat vereceksiniz. Aslında zekatı iki gram altın olarak vermeniz lazım.
Evet. Burada herhalde para anlaşıldığı için bir yanlışlık oluşmuş.
Ha, işte ben ona cevap veriyorum. Siz iki gram altın vereceksiniz. Bunu bin dokuz yüz doksan yılında da verseniz iki gram, iki bin yılında da verseniz iki gram, iki bin on beş yılında da verseniz iki gram. Efendim iki gram bin dokuz yüz doksanda elli lira ediyordu. Şimdi yüz lira ediyor. Ne ederse etsin. Çünkü siz altın üzerinden zekat veriyorsunuz.
Evet.
kırkta bir vereceksiniz.
Evet.
Dolayısıyla sizin vermeniz gereken zekat iki gram altındır. Ben altının kendisini değil de bedelini vermek istiyorum. Yani Türk lira karşılığını vermek istiyorum veya euro karşılığını, avro karşılığını veya dolar karşılığını vermek istiyorum diyorsa şu anda bunun iki gramın karşılığı neyse onu vereceksiniz.
Evet. Teşekkür ederiz.
Yani bin dokuz yüz doksan yılındaki karşılığını değil.
Bugünkü karşılığında. Çünkü biz iki gram parası vermek zorundayız.
iki gram, iki gram ne eder bu? Tabii. Normalde adama iki gram vermesi lazım. O da gidip bozduracak. Ya ben altın vermeyeyim de karşılığını vereyim. Bugün karşılığı neyse onu vereceksiniz.
Evet. Teşekkür ederiz muhterem hocam. İzleyicimiz selamlarını, muhabbetlerini iletmişler sizlere. Geçmişlerimize, ölmüşlerimize bir Fatiha göndermek istesek bunun ritüeli nedir? Nasıl yapmalıyız? Hocamızdan öğrenebilir miyiz demişler.
Yani Fatiha'yı taksiye binip gönderecek haliniz yok. Efendim Fatiha Kur'an-ı Kerim'in birinci suresidir. Dua mahiyetinde ve Kur'an-ı Kerim'e giriş mahiyetinde bir suredir.
Evet.
Okuyacaksınız. Auzu Besmele çekilip Fatiha'yı okuyacaksınız. Fatiha okuyunca siz kendiniz sevap kazanmış oluyorsunuz. Sonra diyeceksiniz ki ya Rabbi ben okuduğum Fatiha'dan elde ettiğim sevabı merhume annemin, merhum babamın ruhuna bağışladım. Sevabı onun olsun ya Rabbi diyeceksiniz.
O şekilde iletmiş olacağız.
Ritüeli bu.
Evet, teşekkür ederiz muhterem hocam. Bir telefon bağlantımız var. Osman Bey telefon attığımızda. Alo.
Alo, selamun aleyküm.
Ve aleykümselam Osman Bey. Buyurun efendim.
Hayırlı akşamlar diliyorum hocamıza, sizlere, tüm izleyicilerimize.
Hayırlı akşamlar. Sağ olun.
Benim sorum hocamıza şu olacaktı. Ee, ben e, şimdi engelli birisiyim.
Evet.
E, ve e, devlet bana mecburi kılmadığı, yani mecbur sen alacaksın demediği halde e, isteğe bağlı sigortaya giriş yaptım. Yani bir bankayla anlaşmalı değil, yani Sosyal Güvenlik Kurumu'yla e, tarımda ek beş adı altında, yani tarım işçisi olarak gözüküyorum da tam olarak e, ırgatlık da yapmıyorum ama ufak tefek yani işlerle uğraşıyorum.
Evet.
E, devlet mecburi kılmadı yani ama ben isteğe bağlı sigortaya giriş yaptım. Girme sebebim de işte ileride emeklilik, e, sağlıktan yararlanıyorum.
Hı hı.
E, veya hani Allah vermesin bilinmez, e, bir şey olursa bana çocuk çoluk arkada yararlansın amaçlı giriş yaptım.
Evet.
Prim ödeyeceğim kendim. E, yeni giriş yaptım ama biri hoca efendi söyledi ki e, bu faiz, ileride bu alacağınız para faiz olur. Faiz gibidir. Çünkü mecburi değil. E, siz bu sigortaya giriş yapmanızı devlet istememiş. Siz girmişsiniz dedi. Bu konuda hocam bir şeyler söylerse memnun olurum.
Hay hay yöneltelim inşallah. Afiyet diliyoruz, sıhhat diliyoruz efendim. Hayırlı akşamlar.
Kardeşim önüne gelen fetva veriyor. Bu şey mi ya? Yani efendim işte e, sigorta yaparsanız alacağınız fa faiz olur. Niye faiz olsun? Yani parayı faize mi yatırdı Osman Bey?
Hayır.
Şimdi bak faizin bir tanımı var. Faiz yani
Hocam ben de onu isteyecektim sizden. Faizin bir tanımını da yapalım bu sorunun cevap önünde veya arkasında.
tamam yapalım hocam. Yani şimdi e, millet doktora giderken doktorun iyisini, uzmanını arıyor.
Daha güzel olacak.
Ya dini konularda da işi bilen adama sormak lazım. Önüne gelen fetva verince böyle kafalar karışıyor. Bir de kitaplardaki bazı bilgileri aynen aktarmak e, doğru değildir. Yani işin ayet hadise dayalı, fıkhi kurallara dayalı, günümüze göre anlayabilecek, yorumlayabilecek, bu işin eğitimini almış, tahsilini yapmış kişilere sormak lazım.
Hı hı.
E, şimdi faiz dediğimiz şey şudur. Ben bir ev almak istiyorum. Alacağım evin fiyatı iki yüz bin lira. Benim yüz elli bin lira para, param var. elli bin liraya ihtiyacım var. Size, sizi, size geliyorum. Yani sizin de paranız var, biliyorum yani. Diyorum ki e, Furkan Hoca, ben bir daire alacağım. yüz elli bin liram var. Benim elli bin liraya ihtiyacım var. Bunu da inşallah bir sene içerisinde, en kısa sürede, en geç bir sene içerisinde, en kısa sürede de bunu size ödeyeceğim.
Hı hı.
İşte şöyle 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 de gelirlerim var. Ama şu anda nakitim yok.
Bana bir elli bin lira verin.
Bana bir elli bin lira verin diyorum. Siz de diyorsunuz ki tamam kardeşim ben size elli bin lira veririm ama bir sene sonra elli beş bin lira alırım. elli iki bin lira alırım. altmış bin lira alırım. elli bin yüz lira alırım.
Bu elli binin üzerine ne kadar fazla alırsanız o fazlalık faizdir. yüz lira da alsanız faiz, faizdir. elli lira da alsanız faizdir. iki bin lira da, beş bin lira da, on bin lira da alsanız faizdir. Yani borç para veriyorsunuz. Borç para ve onu geri alırken fazlasını almak üzere baştan anlaşıyorsunuz.
Yani parayı vadeli satıyormuş gibi bir şey aslında.
Evet. Yani borç para veriyorsunuz. Belli bir zaman sonra geri alırken de fazla almayı, bu yüzde üzerinden olabilir, sabit olabilir. Yani dersiniz ki yüzde bir fazlasını alırım veya işte bin lira fazlasını alırım. Bu faizdir. Şimdi gelelim sigortaya. Ben zorunlu değilken sigorta oldum diyor. Bankada değil diyor mesela. Olabilir. Yani ne yapıyorsunuz? Siz parayı veriyorsunuz. Ee, orada bir faiz sözleşmesi, yani ben bir ay sonra, beş sene sonra, on beş sene sonra senden verdiğim e, paranın şu kadar karşına faiz alırım demiyorsunuz. Bu bir sosyal yardımlaşma, dayanışmadır. Efendim işte sizin paranızı çalıştırıyor.
Hı hı.
Bu e, özel de olsa aslında kanunla çıkartılmış bir sosyal yardımlaşma ve dayanışmadır.
Evet hocam.
Din İşleri Yüksek Kurulu'nun her türlü sigortanın, e, emeklilik sigortası, otomobil sigortası, ev sigortası, hayat sigortası dahil bir faiz sözleşmesi olmadığı sürece caiz olduğu yönünde Din İşleri Yüksek Kurulu'nun kararı var. Onun için e, bu Osman Bey miydi? Osman, Osman Bey e, devam etsin yaptığı iş.
Evet Osman Bey hocam. İnşallah. Teşekkür ederiz. Muhterem hocam, bir izleyicimiz hac ile alakalı bir sual göndermiş. Hacdan, ihramdan çıkıldığı zaman, çıkılırken saç tıraşının yapılıp yapılmayacağını bilmiyordum ve ben tıraş olmadım. İhramdan çıktık, velev ki Türkiye'ye döndüm. Bir iki senedir de Türkiye'deyim. Hala ihramda mıyım? Yaptıklarım ihram yasaklarını yapmış mıyım? Hocamızdan bir çözüm ve cevap bekliyorum.
Efendim, ister hac olsun, ister umre olsun, ihramdan çıkmak için e, üzerindeki iki havluyu atıp elbiseleri giymekle ihramdan çıkılmış olmaz. O zaman ihram yasağı işlenmiş olur. İhramdan çıkmak için ne yapacak? Umre'de sayını tamamladıktan sonra, haçta efendim Müzdelife vakfesini yaptıktan ve şeytan taşlama görevini yaptıktan sonra saçlarını tıraş ederek veya kısaltarak ihramdan çıkılır. Bu kardeşimiz e, eğer saçlarını kesmeden elbise giydiyse ihram yasağı işlemiş olur.
Evet hocam.
E, ne zaman diyelim ki Türkiye döndü, bir ay sonra bir tıraş oldu, işte o tıraşla ihramdan çıkmış olur. O arada ihram yasağı işlemiş olur. Bunların topuna bir kurban kestirsin.
Burada mı orada mı peki hocam?
Orada.
Orada.
Burada da kestirebilir şey ceza. Yani ceza kurbanı olduğu için.
Evet. Teşekkür ederiz.
Ben olsam orada kestiririm de. Yani yani şey e, Kıran haccı ve temettü haccı için kesilen hediye kurbanları e, haram bölgesinde kesilir ama ceza kurbanı haram bölgesinde veya burada kesilebilir.
Şahsının orada olması gerekir mi peki? Evet.
Bir kurban kestirsinler.
Kurban kesmesi gerektiğini söylediniz. Adet, hayız veya lohusa olan bir kadın hac ve umrede tavaf yapamazsa ne yapması gerekir? Hangi ibadetleri yapar, neleri yapamaz?
Şimdi bak, kadın adetli ise e, ihrama girer.
Evet hocam.
Tamam mı? Arafat'a çıkar. Müzdelife vakfesini yapabilir. Şeytan taşlama görevini yapabilir. Sadece namaz kılamaz, tavaf yapamaz, sağ yapamaz. Efendim e, diyelim ki Arafat'tan dönünce farz tavafı yapmadan, haccın sahilinde yapmadan adet gördü.
Hı hı.
Diyanet İşleri Başkanlığı veya şirketler tedbir alıyor. Kadın bekleyecek, kafilesiyle geri dönmeyecek. Efendim adeti temizlenince gidecek, tavafını yapacak, sahini yapacak, tıraş olacak veya kadın tıraş olmuyor, saçlarından bir miktar kestirecek, ihramdan çıkacak ve bu şekilde e, haccını veya umresini neyse tamamlamış olacak.
Evet. Teşekkür ederiz muhterem hocam.
Yani ihramlı kadın, şey, adetli kadın namaz kılamaz, tavaf yapamaz, sağ yapamaz, haccın diğer menasikini yapar.
Evet. Teşekkür ederiz. Bir telefon bağlantımız var değerli dostlar. Kahramanmaraş'tan Fatih Bey telefon attığımızda. Alo.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam efendim. Hoş geldiniz.
Hayırlı programlar olsun.
Teşekkür ederiz.
Hocama da selamlar. beş altı senedir takip ediyorum.
Aleykümselam.
Allah razı olsun. Bütün ekibinizden, bütün hocalarınızdan.
Allah sizden razı olsun. Teşekkür ediyorum hem ekibimiz adına hem hocalarımız adına teşekkür ediyorum efendim. Buyurun.
Ee, adak kurbanı bildiğimiz gibi fakirlerin hakkı.
Evet.
Ee, zekat veremeyen ama evi arabası olup maaşı olup ama e, seksen gram altını olmadığı için hani zekat vermeyen kişiye bu kurbandan e, düşer mi düşmez mi?
Yöneltelim inşallah. Başka bir sualiniz var mıdır?
Ee, bir de e, e, ev kredisinde asli ihtiyaç olduğu için bazı kişiler hani fetva veriyor. E, ben de görme engelli birisiyim. Hani mesela iş benim için daha öncelikli bir şey. Yani oradan yola çıkarsak iş içinde kredi e, ye e, olur verilir mi? Bir de son olarak bir şey sormak istiyorum. E, vatandaş olarak herkese hoca diyoruz.
Evet.
E, acaba eğitimli ve eğitimsiz kişilerin peşinden gidip hani e, hocam gibi eğitimli kişilerin öneminin e, biraz bahsederse genel olarak.
Yöneltelim inşallah Fatih Bey. Hocamızdan en doğru bilgi alalım. Gönül gözüyle bizi takip ettiğinizi biliyoruz. Sıhhat diliyoruz efendim. Hayırlı akşamlar. Evet muhterem hocam.
Şimdi acemi bir şoförün arabasına binerseniz kaza yapma riskiniz çok fazladır.
Tedirgin olursun bir de.
Yani tedirgin olmakla kalsa iyi. Yani bir şaram, şarampole gidebilirsiniz. Bir arabaya çarpabilirsiniz.
Evet hocam.
Ee, direksiyon hakimini kaybedip takla atabilirsiniz.
Hı hı.
Ee, yani usta bir şoförün arabasına binmeniz lazım. Yani bunun gibi konuyu bilen, işin uzmanı olan, eğitimini almış kimselerin dediğine itibar etmek lazım. Şimdi ben e, hastaneye gidip doçent doktorum ben şimdi. Ama ilahiyat alanında doçent doktor diye gidip ameliyat yapabilir miyim? Bir böbrek ameliyatı yapabilir miyim? Bir göz ameliyatı yapabilir miyim?
Tabii ki hayır.
Yapamam. Niye? Ben onun işin eğitimini almadım. E doktor da benim yani bu konularımı bilemez yani. Nasıl bilemez? Ben bilirim derse ben de tıp konusunda birçok bilgim var.
Dersiniz.
Evet var. Var. Yani onun da din konusunda bilgisi var ama işin, işin bak fetva konusuna gelince bilen adam verecek.
Ama şöyle bir algı var hocam. Şimdi bizim dini konularda halkımız yani hakikaten bildiğini söylüyor. Mesela bir araba tamircisiyle bu kadar iddialaşmıyor ama bir dini konuda bir hoca efendiye karşı o öyle olamaz diyor. Bu benim bilgi, ben böyle biliyorum diyor.
Cah cahillik ediyor işte.
Din hususunda biraz daha had safhada yani.
İşte bu bunlara mürekkep cahil deniyor. Bilmediğini bilmiyor. Yani bilmediği halde kendini biliyorum zannediyor. Doğru değil. Şimdi mesela bu e, Kahramanmaraş'tan telefon eden kardeşimiz diyor ki efendim bir ev veya bir otomobil almaya bazı hocalar fetva veriyor dediler değil mi? Hangi hocalar fetva veriyor ben bilmiyorum.
Evet hocam.
Ben de hocayım. Ben öyle bir fetva vermiyorum.
Bizim dışımızdaki hocalar.
Yani buradaki hocalar da vermiyor. Din İşleri Yüksek Kurulu da vermiyor.
Evet hocam. Evet.
Şimdi Allah'ın haram kıldığı faize nasıl, herke, nasıl cevaz verecek? İlla herkesin evi olma mecburiyeti yok ki. Kirada otursunuz kardeşim.
Asli ihtiyaç görüp de buna caiz diyenler eskiden vardı yani hocam.
Şimdi bak bu hayatiyetle ilgili.
Biz de duyuyorduk.
Hocam eviniz olmazsa ölür müsünüz siz?
Tabii ki hayır.
Ama yemezseniz,
Ölürüz.
yani bir insan aç kalırsa hayati tehlikesi olur. Şimdi dolayısıyla bir de evi nereden alacaksınız? Yani Kahramanmaraş'ın merkezinden alınacak bir ev ile diyelim ki Kahramanmaraş'ın bir ilçesinden alacak evin fiyatı aynı değil ki. Ankara örneğini verelim. Balgat'tan alacağınız ev bir milyondur. Gidersiniz Sincan'ın yeni kentinden alırsınız seksen bin lira, elli bin lira, altmış bin lira.
elli bin lira.
Siz Balgat'ta bir ev almak istiyorsunuz, kredi alacaksınız bir ev. Yok öyle şey. Yani Allah'ın haramı delmenin yolu yok. Bir evde olsa, bir otomobil olsa faizle alınmaz. Bugün e, katılım bankaları size evinizi alır, vadeli olarak, yani peşin alır. Diyelim ki iki yüz elli bin liralık evi iki yüz kırk bin liraya alır, peşine iki yüz elli bin liraya size satar.
O zaman olur. Ama siz gideceksiniz, faiz alacaksınız. Yani borç para alacaksınız eve ödemek için, karşılığında faiz vereceksiniz. Bu bir, bir ev diye caiz olacak. Nerede yazıyor kardeşim? Nerede yazıyor?
Evet.
Hangi fiyattaki ev alacaksınız? beş yüz bin lira arabada var, otuz kırk bin lira arabada var, on bin lira arabada var. Ayağınızı yorganınıza göre uzatırsınız. Biraz daha dişinizi sıkarsınız. iki bin on beş yılında ev sahibi olacağınız yere iki bin yirmi yılında ev sahibi olursunuz. Bahçe katı alırsınız. üç sene sonra satarsınız, giriş kattan alırsınız. üç sene sonra satarsınız, birinci kattan alırsınız. Bir müteahhitle anlaşırsınız. Daha inşaatın başında güvendiğiniz bir adamla bir, bir kısmını verirsiniz. Efendim bitince arada bir kısmını daha verirsiniz. Geri kalanı da sonra verirsiniz. Yani işin öyle kolayına kaçıp hoca fetva vermiş. Kim hoca? Ne hakla? Ne hakla veriyor Allah'ın haram kıldığını? Ve ahallallahul bey'a ve harama riba. Allah alışverişi helal faizi haram kıldı diyor. Ya eyyühellezine amenu la te'külü riba. Yani ey müminler faiz yemeyin diyor Cenab-ı Hak. Faiz yiyenler Allah'a ve Peygamber'e savaş açmış olurlar diyor. Ne yapacağız bu ayetleri?
Evet hocam.
Öyle bir şey yok.
Peki sorusunun son, son kısmında bir şey vardı hocam.
Şimdi daha sorusu vardı.
Görme engelliyim dedi. Bu noktada Katılım Bankası'ndan bir finansal destek alması falan söz konusu olabilir mi?
Yani görme engelli olduğu için faiz helal mi olacak?
Yok hayır, o için, onun için değil. Bir, benim için evden ziyade iş biraz daha önemli dedi.
Ya şimdi o diyor ki madem ben onun dediğini anladım. Madem ev almak caiz oluyorsa iş yer almak da caiz.
Ha, bu, orası caiz değil. Orası caiz değil, evet.
Ben yani eve de caiz olmaz diyorum. Otomobile de caiz olmaz diyorum.
Evet. Hemen diğer sorularına geçelim. Adak kurbanıyla alakalı bir sual yöneltmişti. Vatandaşın seksen nokta on sekiz gram altını yok ama evi arabası var demişti.
Şimdi bakın orada bir bilgi eksikliği var. Yani bir adamın zengin olması için ille seksen gram altın olması şart değil ki. seksen gram altının karşılığı parası olabilir. İkinci evi olabilir. Efendim e, koyunları olabilir, keçileri olabilir, gümüşleri olabilir. Yani ticaret fakir kim biliyor musun?
Peki bu fakir kim hocam? Adak, yani biz adak kurbanı kestik, fakir kim? Kim, hangi statüye girenleri alacağız?
Her kalemden, bak her kalemden nisap miktarı malı olmayan kimsedir.
Eyvallah. Sadece altın değil yani.
Sadece altın değil. Altın, gümüş, koyun, keçi, deve, efendim bir ev ister pahalı ister ucuz olsun o temel ihtiyaçtır.
Ev, araba.
Ona zekat olmaz.
Evet.
Otomobil temel ihtiyaçtır. Zekat olmaz. Ona vermezsin. Ama adamın iki evi varsa, evin birinden geliri varsa onun geliri de e, neticede nisap miktarına ulaşıyor ve bir hicri takvim yılı üzerinden bir yıl geçiyorsa zekatını verecek. Evi alıp satıyorsa, ticaret yapıyorsa, bir müteahhit düşünün mesela. Efendim bir bina yaptı. kırk beş tane dairesi var. Ama bir yandan da borçları var. Bu borçları da beş daireye tekabül ediyor.
Yani borçların hepsini topluyorsunuz. Sattığınız zaman beş daire ya tekabül ediyor. Geriye kaç daire kalıyor?
kırk.
kırk. Bir tanesini zekat olarak verecek.
Evet. O zaman adak kurbanının etlerini dağıtırken de bu fakiri iyi tespit etmek lazım.
Şimdi adak kurbanı, ha, şimdi fakir olan zekatla kurban arasında adak kurbanının bunun zenginlikle alakası yok. Adak kurbanını zengin de kesecek, fakir de kesecek. Adamasaydı kardeşim.
Ye, yiyen için sordum hocam.
Ha, ye, yiyebilir mi diyorsunuz değil mi?
Evet. Yani eti dağıtacağız ya şimdi, fakirin hakkı dedik ya.
Şimdi tamam bak. Adak kurbanının etinin e, işte kesen kimsenin kendisi, yakınları, yani bakmakla yükümlü olduğu kimseler, zenginler yiyebilir mi yiyemez mi konusunda mezhepler ihtilaf etmiş.
Evet.
Hanefi ve Şafii mezhebine göre adak yapan kimse kestiği adak kurbandan kendisi yiyemez.
Hı hı.
Hanımı yiyemez. Oğlu, kızı, torunları yiyemez. Anası, babası, ebesi, dedesi yiyemez. Yani usul ve furuğu, alt soyu, üst soyu yiyemez. Zenginler de yiyemez. Yerse bedelini verecekler, fakirler yer. Ama Maliki ve Hanbeli mezhebine göre adak kurbanından kesen kişi de yiyebilir. Bakmakla yükümlü olduğu kişiler de yiyebilir, zenginler de yiyebilir.
Evet. Elhamdülillah. Açıklayıcı bir cevap oldu. Keyifli bir programdı ama vaktimizin sonuna geldik. Son söz sadedinde şöyle hem bizim için hem bizi izleyen dinleyenler için bir dua alalım hocam.
Evet, Cenab-ı Hak bizleri iman ve Kur'an'dan ayırmasın.
Amin.
Sağlık, afiyet versin. Helalinden bol rızık versin. Ülkemize birlik, dirlik, düzenlik versin. Fitne ve fesattan, kötü insanların şerrinden korusun.
Amin. Teşekkür ediyoruz cevaplarınız için.
Amin.
Mevla Teala sizden, sizi yetiştiren anne babadan ve hocalardan razı olsun.
Amin, amin.
Değerli dostlar, vaktimizin sonuna geldik. Bugünkü konuğumuz Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan Doçent Doktor İsmail Karagöz hocamızdı. Hocamızın ilminden istifade ettik. Sizlerin sorularını cevaplandırdık. Ama haftanın son programını da idrak etmiş olduk. Hayırlı hafta sonları diliyorum efendim. Pazartesi günü tekrar görüşmek duası ve ümidiyle hepinizi Allah Teala'ya emanet ediyorum. Mevla merak ettiklerine daima doğru cevap bulanlardan eylesin. Hayırlı akşamlar efendim.